Ben Konfüçyüs. Yüzyıllar önce insanlara erdemi, adaleti ve ölçülülüğü anlattım. Bugün yaşasaydım çağınızın içinde bir yabancı gibi dururdum belki ama sözüm yine de eski yoldan yürürdü. İnsan kendini bilmeden dünyayı anlayamaz. Zamanınızda bilgi çok ama bilgelik az. Herkes konuşuyor. Sosyal medya meydan olmuş. Herkes kendi varlığını duyurma telaşında. Oysa ben derim ki bilen susar, susan düşünür. Düşünen kendini geliştirir. Bilmekle gösteriş yapmak arasındaki farkı kaybettiniz. Bilgiyi göstermek için değil, yaşamak için taşıyın. Erdem, başkaları görsün diye değil, sen görmediğinde bile davranışlarında var olmalı. Ailenizle kurduğunuz bağ sadece gelenek değil, insanlığın temelidir. Anne babasına saygı duymayan, büyüklerine değer vermeyen, köklerinden kopar. Ağaç nasıl köksüz yaşayamıyorsa insan da öylece kurur. Toplumun ahlaki temel taşı ailedir ve ailede öğrenilen saygı tüm insanlığa yayılır. Dostluk çağınızda anlık mesajlarla sürdüğünü sandığınız bir bağa dönüştü. Ama gerçek dostluk beraber susabildiğiniz, yanınızdayken hiç konuşmasanız da anlaşıldığınız kişidir. Dostuna sadık ol ki yalnızlığa düştüğünde elin uzanacak bir omuz bulabilsin. Sadakat güvenin evladıdır. Güven bir toplumun görünmeyen ama taşıyıcı direğidir. Kendine dürüst olmayı ise çoğunuz unuttunuz. Maskeler çoğaldı, kimse aynaya bakmıyor. Ama unutma. Kendiyle yüzleşmeyen başkasıyla barışamaz. İçindeki boşlukları dış dünyada doldurmaya çalışan insan ne kadar kazanırsa kazansın hep kaybedendir. Gerçek güç iç huzurdur. Ve günümüzün hızlı tüketim dünyasında size öğütlerim kısa değil, derindir. Gösterme, yaşa, koşma, fark et, yargılama, anla, bugün küçük bir iyilik yap, birine gülümse, bir dostunun gözlerine bak ve gerçekten dinle. Çünkü küçük iyilikler büyük faziletlerin ilk işaretidir. Sizin devrimci gücünüz bağıran sloganlarda değil, sabırla bekleyen, derinle düşünen kalplerdedir. Günün sonunda ne kadar çok kişi seni tanıyor değil, senin kalbinin kaç kişide iz bıraktığı önemlidir.